Evet, rakıyla suyu biraz karıştırdım tabii ki. Şimdi dersiniz bu rakı gerçek mi diye. İnsan rakı içen zaten belli belli olur yani. Direkt ben bilir yani bunun rengini. Tabii ki şu an siz kokusunu alamazsınız. Ha, suyu nasıl içeri katacağız onu öğrenelim. İçinde birazcık rakımız vardı. Şişeyi birazcık doldurduk. Fazla değil. Kapağını belki görebiliyorsunuzdur suyu. Kapağını sadece kapatıp bakın. Bir kapa bir aç, görüyor musunuz? Böyle böyle içine akıyor öyle. Kapa aç. Kapa aç. Kapa aç ve böyle rakıyı yavaş yavaş doldurabilirsiniz eğer bardağınız yoksa dostlar.